Merhaba arkadaşlar, Lezzetli Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için tek tek uğraşmadan çok pratik bir çörek hazırlıyorum. Hafta sonu kahvaltıları için ya da günlerde 5 çaylarına çok yakışacak bir çörek mutlaka denemelisiniz. Bir bardak ılık su, bir bardak da ılık süt ekliyorum. Bardak ölçüm 200 milim arkadaşlar. Bir paket instant maya ilave ettim. Karıştırıyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Çörek için kullandığım tüm malzemeler aşağıda açıklama kısmında mevcuttur. Oradan da bakarak faydalanabilirsiniz. Bir adet yumurta kullanacağım arkadaşlar. Beyazını içine, sarısını üzeri için ayırıyorum. Unu eklemeye başladım. Unu mutlaka eledikten sonra kullanalım. Bir tatlı kaşığı tuzu ilave ediyorum ve harcı karıştırmaya başlıyorum. Artık elimle yoğurmaya başlayabilirim. Toplamda 6-6,5 su bardağı kadar un kullandım arkadaşlar. Kullandığınız malzemelere göre unun miktarı mutlaka değişecektir. Kontrollü olmayı tavsiye ederim. Bir yemek kaşığı tereyağını da ekledikten sonra hamuru güzelce yoğurmaya devam ediyorum. Hamurun dokusu bu şekilde ele yapışmayan yumuşak bir hamur olmalı. Üzerini kapatıyorum ve 1 saat mayalanmaya bırakıyorum hamuru.
Sıcak bir ortamda bekletirseniz 1 saatte çok güzel mayalanacaktır. Ben 1 saat beklettim ve havasını alıyorum. Tezgahta çok az un ile hamuru toparlayacağım. Çok fazla un kullanmayalım. Yumuşaklığı bu şekilde olmalı. Unu fazla kullanırsak hamurumuz sert olacaktır. Çöreğimizin hamurunun tel tel olup yumuşacık olması için unu kontrollü kullanmayı unutmayalım lütfen. Merdane yardımıyla hamuru büyütmeye başladım. Hamurumuz yeteri kadar büyüdü arkadaşlar. Dikdörtgen formunu verdikten sonra rulet yardımıyla kenarlarını alıyorum. 150 gram yağlı beyaz peynir kullanacağım. Peyniri her tarafa orantılı bir şekilde dağıtalım. Rulet yardımıyla 3 parmak genişliğinde şeritler halinde hamuru keselim. Hamurun şeritlerini rulo halinde sarmaya başladım. Bu yöntemle tek tek uğraşmadan harika çörekler hazırlayabilirsiniz. Mayalama süresini saymadan çok kısa sürede çöreklerimizi kahvaltılarımıza ya da çayların yanına hazırlayabiliriz. Tüm hamur şeritlerini rulo yaptıktan sonra tepsiye alacağım.
İster elinizle bastırarak şekil verebilirsiniz. Tepsiye alabilirsiniz. Ya da direkt hamuru tepsiye alıp elimizle tepsinin üzerinde bastırarak da şekil verebiliriz. Hangisi sizin için kolay olacaksa o şekilde devam edebilirsiniz. Üzerini bir örtüyle örtüyorum ve 20 dakika mayalandıktan sonra bir yumurtanın üzerine bir tatlı kaşığı pekmez ekledim ve bu karışımı çöreklerin üzerine sürüyorum. Pekmez hem daha güzel kızarmasına yardımcı olacak hem de daha lezzetli olacaktır. Üzerlerine kavrulmuş susam serpiyorum ve 200 derecede ısınmış fırına gönderiyorum. Videomu beğendiyseniz sevdiklerinizle ve sosyal medya hesaplarınızla paylaşarak bana büyük bir destek sağlamış olursunuz. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı unutmayalım lütfen. Çöreklerim 20-25 dakika içinde nar gibi kızardı. İlk sıcağını attıktan sonra size iç dokusunu da göstermek istiyorum. Kesinlikle hamur kalmayan yumuşacık çörekler artık servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.